Cumartesi sabahı erken saatlerde, Donald Trump ile ilişkilendirilen resmi bir memecoin, Trump'ın doğrulanmış X ve Truth Social hesaplarından duyuruldu. Bu gelişme, Asya'da kripto yatırımcıları arasında büyük bir heyecan ve kafa karışıklığına neden oldu. Özellikle Trump'ın bu token'ı gerçekten destekleyip desteklemediği veya hesaplarının saldırıya uğrayarak dolandırıcılık amacıyla sahte bir token çıkarılıp çıkarılmadığına dair belirsizlikler piyasalarda büyük dalgalanmalara yol açtı. Memecoin'in değeri yalnızca 6 saat içinde birkaç sentten 14 dolara kadar yükseldi. Bazı kripto yatırımcıları bu ani yükselişe şüpheyle yaklaşırken, token yayına girdikten kısa süre sonra 3 milyar doları bulan bir işlem hacmine ulaştı ve piyasa değeri 2 milyar dolara kadar çıktı. Zincir üzerindeki verilere göre, erken yatırımcılar 70 milyon doların üzerinde kazanç elde ederken, küçük yatırımcıların bile 1 milyon dolara kadar gelir sağladığı belirtildi. Bu hareket, Trump'ın 20 Ocak'taki göreve başlama tarihinden yalnızca birkaç gün öncesine denk geliyor. Eğer doğruysa, görevdeki bir başkanın bir memecoin ile ilk kez doğrudan ilgilenmesi anlamına geliyor. Daha önce NFT projeleri ve merkeziyetsiz finans platformu World Liberty Financial gibi girişimlerle kripto dünyasına adım atan Trump, bu alandaki faaliyetlerini bir kez daha gündeme taşıdı.